Hepinize merhaba arkadaşlar, bir hoş geldiniz. Burası Roblox'ta Egant'la alakalı bir Easter Bunny kodu geldi. Burası bu kulaklığı almayı sizlere göstereceğim. Yani yeni promosyon kodunu göstereceğim. Videomuza geçmeyece video like atıp abone olmayı, unutmayın. Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Discord'umda her gün Robux çekilişlerimiz oluyor. Yani Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Yeni bin Robux çekilişimiz bitti. Yakında böyle bir tane daha çekilişimiz olacak. O yüzden Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Şimdi hemen kodumuza geçiyorum. Fazla uzatmadan, boş yapmadan, bir şeyler tanıtmadan geçiyorum hemen. Şimdi ilk olarak hemen Roblox'a geldim ve buradan home kısmına şuraya arkadaşlar promo codes yazacağım. Şu şekilde hemen ve buraya geldim. Kodumu söylüyorum ben. Kodumuz arkadaşlar şöyle, ben şurayı biraz büyüteyim. <coughs> Kodumuz Walmart um, <coughs> Kodumuz Walmart Max Ears böyle iki bin yirmi bir böyle bir şey. Zaten yorumlara yazıyorlar arkadaşlar. Yorumlardan bulabilirsiniz kodu. Şöyle yakınlaştırayım sizlere de bakın. Kod böyle bir şey. Walmart Mac Max Ears iki bin yirmi bir ve redeem dedim ve kodumuz çalıştı. Hemen avatardan sizlere gidip eşyayı göstereceğim. Bu arada like atmışsınız, like atmayı da unutmayın. Hemen sizlere eşyayı gösteriyorum. Ne vardı? Sanırım şapka vardı ve evet. Steel Rabbit Ears bildiğiniz gibi yakına gelmiş ve videosunu çekmiştim. Yeni promosyon kodumuzu görmüş olduğunuz gibi aldık, tabi yüklenirse ya da direkt şuradan sizlere göstereyim. Yeni promosyon kodu eşyamız bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videoların devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.
<laughs>